Şöyle bir sesini kısalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bölümle karşınızdayım. Bizans'ın işini bitirmek için topyekün seferberlik ilan etmiştik. Ayrıca arada bunları da vuruyorduk. Burada herkes birbirine girmiş. Araplar da bize girmiş. Ermeniler bize girmiş. Biz onlara girmişiz. Arada buradan ordu yiyoruz. Moğollarla ilişkimiz artıyor. Bunların Allah belasını vermiş. Hem Moğollar hem bunlarla savaşıyor. Ana hedefimiz burada. Konstantinopolis'i alacağız. Parlıyor çünkü. Ana hedef diye düşünüyorum. Hop, selamun aleyküm deyip bir tane of 500 vurduk ha. Şuraya okçu alabiliyor muyuz? Para yok ki. Bir tane şu köfteden alamayacağım, ondan da alamıyoruz. Hop, şu krala bir şey basalım. Oynayacağımız bir şey yok herhalde. Bunları alalım aşağı. Bunlara bir komutan verelim ya. Öyle atlı bir komutan. Olur olur, yenir. Kaç lira istiyor lan bu? 90 istiyor. Çüş. Çok istiyormuş. Bu arada iki şehirle başladık. Trabzon ve Erzurum'la. Şimdi Tarsus'ta Amis'imiz de var. Bakalım Osman Gazi Aleppo'ya saldırtıyorum. Süryani'de Damaskus'a saldırıyorum ama büyük ihtimalle oraları alamayacağız. Hala bana ses çok açık geliyor ya. Biraz kısalım. Çok mu kıstık? Şu an Hunlar saldırıya geçti. Şu anki haritamız bu. Şurası çok büyük ve taralı bir alan. Buradan devlet bekliyorum ben açıkçası. Bir sürpriz bekliyorum ama çıkmaya da bilir yani. Oğlum ne oluyor? Hayırdır bu Moğol'a? Bizim devletin sınırları içine girdi. Burası Japonların başkentiydi. Burayı Moğollar aldı. Adamların şu an başkenti yok. Çok güzel geldik. Oğlum siz niye bizim sınırlara girdiniz lan?
Aha. Aleppo'yu aldık. Hadi oğlum sen de Damaskus'u al. Damaskus. Alamıyor lan. Niye bir kere saldırıyorsun ya? Al Damaskus'u da kurtulalım da. Hemen şuna bir saldıralım. Tutsun diye basit adamlar verdim oraya. Şuna bir can takviyesi. Arapların gemisi var ya, Bizansların gemisinden çok daha fena. Şöyle yeni serilerden oluşan yeni seri. Yeniçeri elit savaşçı. Bayağı kuvvetli vuruyor. Bu okçuydu, buna şey verelim. Okçumuz yok mu lan? Burayı yükseltelim o zaman. Tamam, 3 seviye oluyor zaten. Kararıyor 10, bu 8. Aslında çok büyük fark var mı? Yok. Dur lan dur, burada kalsın. Evet, diğer generallerimizi Ermenilerin üzerine salıyoruz. Sipahi çok iyi ya. Harbi çok güçlü ve şey veriyor düşmana. Kuvvet düşüşü veriyor yani. Daha az vuruyor düşman. Bu ne? İrlanda ne istiyor benden? Bana ne oğlum? Sen neredesin, ben neredeyim? Adam 63 seviye olmuş lan. 100 olunca otomatik mi oluyor acaba? Damaskus alamadık ki, oraya asker basacak şimdi Araplar ya. Orada Ermenileri ikiye böldük. Biz gene Bizans'a saldıramıyoruz ya, fark ettiniz mi? Yani Bizans'ın orada çok ordusu var. Ve bizim ana kuvvetler Arap Yarımadası'nı almakla meşgul. Burada 3 tane ordumuz var ama yetmiyor Bizans'a.
Kudüs'ü alacağım bu arada. Ama Kudüs'ü almadan önce şu Damaskus'u bir alalım. Bak bak bak. Ermenilere bak. Aleppo'ya saldırmıyorlar da geliyorlar Damaskus'u bizim adama saldırıyorlar. Abbasiler. Ha, bunlar da Abbasi olmuş ya. Arap'tı bunlar. Aha. Sasanilere bak. Kufa'yı aldılar. Tufa'ya getirdiler. Çok güzel. Yine kral istemiyorum. İstemiyorum. Hadi lan. Atilla'yı desteklemek varken ben niye seni destekleyeyim? Şu Cemal'e de bir tane mızraklı adam verelim. Lan Cemal diyorum. Cemal nereden çıktı lan? Adil. Ya Cemal şey ya, adamların ismi. Atlıların. Oo, bunlar Tarsus'a fena geliyor ha. Bir Ankara Savaşı bizi bekler o zaman ha. Bir tane de atlı verelim. Tarsus sıkıntı da ya. Hoca ben sana gerekli takviyeleri yapacağım. Sen o Damaskus'u alacaksın. Bak yanına Osman Gazi'yi de getiriyorum. Bu kalsın. Bir de bu var. İşte paramız yeterince var. Biz Damaskus'a odaklanalım. Buraya koruyacak bir tane adam. Yeter. Ben şundan şey yapıyorum ya. Komutan ya. Bir anda döner Aleppo'yu alır yani.
Bu arada aşağıda iki büyük güç oldu. Sasaniler ve Abbasiler. Bakalım Abbasilerin başkentini alırsak çok güzel olacak. Sasaniler o kadar güçlü gelmedi bana. Başkentleri çünkü 3 seviye. Danimarka York'u almış. Ha. Oo, Danimarka İngilizlerin içinden geçti lan. Londra'yı alırlarsa var ya çok fena olur. Orleans, Paris, Rennes. Bunlar Roma yani. Başka açıklaması olamaz. Bunlar şeyler, korsanlar. Bunlar Berberiler. Bunlar neydi lan? Adını unuttum bunları. Vizigot ha, bak şunu yeşiller Vizigot'muş. Bunlar da bayağı büyüdü ha. Onların arkasında bunlar sıkıntı ya. Kiev. Japonlar oynuyor. Japonlar ayrıca Ermeniler de dalıyor. Abbasiler de sıra. Ya ne var oğlum bu Tarsus'ta? Herkes Tarsus'a geliyor ya. Üf. Sasaniler Abbasilere dalıyor. Abbasiler bize dalıyor. Biz Abbasilere dalıyoruz. Böyle herkes birbirine takıyor. Bu kim hacı? Yani bir gidin ya. Hop, burayı da Osman Gazi alsın ve adamların başkenti çöktü. Hadi hayırlı olsun. Osmanlı İmparatorluğu gittikçe büyümeye devam ediyor. Bak Ottoman Nikodamiye ne lan? Beylik olabiliyoruz. Kingdom Ermeni krallığı olabiliyoruz. Georgia. Ottoman. Nikodemiye'yi alırsak Osmanlı'yı kuruyoruz. Nikodemiye'yi bulmamız lazım. Muğla. Nikodemiye neresi oğlum ya? Şurada bir yerde mi?
Burada bayağı kuvvetli ordular var lan. Athena. Cosa. Nikodemiye'yi bulamadım ya. Amadan, Bağdat, Amara. Halid bin Velid geri ordu kuruyor. Bu neymiş lan? Oo, 16 veriyor ekstra. Güzel. Burada Ermeni, bunlar Ermeni değil lan. Bunlar şey, Mısırlı. Hop hemen şuraya bir şey atalım. Gidelim Jerusalem'i alalım ya. Şuradan değil de şuradan. Oğlum Abbasiler çok kuvvetli la. Baksanıza ordularına. Yeşiller hep onun ordusu. Yani şeylerden, Sasanilerden çok daha kuvvetliler bence. Hücum. Bunda spy var ya ulan, 3 tane düşünsenize, 3 tane spy ordusu koyuyoruz adama. Adam 1000'den fazla vurur büyük ihtimalle. Kral sen de desteğe git aşağı. Araplara saldıracağız. Bak bunlar hem oradan hem alttan hem oradan saldırıyor. Ayrıca bir de Bizans saldırıyor Tarsus'a. Tarsus'un şeylerini arttıralım. Üf. 800 vurdu lan bizim adam. Ankara'ya vardık. 926. Sen burada kal kral. Bakalım para getirecek bir şey yok mu ya? Defans. Bunlar herhalde birimlerin fiyatlarını düşürüyor. Moral %50 de. Ne? Atak. Hangisini alacağım ona karar veremedim ya. Bu neymiş? Kaleyi açtık. Artık daha ucuza mal edeceğiz. 250 sondu galiba. Limit olarak.
Bremen mızıkacıları bir yer almış. Ha, Danimarka almış. Bremen mızıkacılarının yerini. Nerede lan burası? Ha, şurayı almış. Danimarka bayağı güçlü lan. Danimarka bence var ya burayı silip süpürecek ya. Adamlar şu an 4 tane devlette savaşıyor. Atilla'ya bak. Cengiz Han kaldı Tel Aviv'de ya. Feodal çağa geçmeye başladılar. Aha, Mısır aldı burayı. Abbasiler de Nikosa'yı aldılar. Adamlar Sicilya oldu lan şeylikten. Korsanlıktan Sicilya'ya ters ettiler anasını satayım. Kingdom of Sicilia. Para çalıyor lan bu. Bunun özelliği güzelmiş. 81. Bunda nasıl alliance oluyoruz ya? %100 olunca galiba. Danimarka kimle savaştı ya? 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane devletle savaştı. Biz 4 tane de bu siyah kim lan? Ha, Abbasilermiş. Abbasi İmparatorluğu. İstemiyorum. Sizi de istemiyorum. Ama Abbasilerin şeyi değişti lan. Bayrağı değişti. Oğlum çok şekil bayrağı olmadım lan. Adamların bayrağı çok şekil oldu. Bizimki o daha şey olamadı ya. Kaç lira istiyordu bunu? 600. Hacı Nikodemia diye bir şehir yok lan. Ha var lan burası işte. Ha tamam. Oo, sen de çok şey istiyorsun be kral. Aslında çok şey değil lan. Neredeyse geldik, dibindeyiz. Hop, Ankara'yı da aldık. Bunlarla iyi gidiyoruz ya.
Şimdi hemen buradan bir ordu daha çıkartalım. Çünkü Nikodemia'yı alıp şeyi kurmayı düşünüyorum. Osmanlı'yı. Gemilerini batırdık. Bak ya, dallamaya bak, buraya vuruyor ha. Buna bir şey verelim ya. Kim ya? El Nasır. Oğlum Sasaniler bir şey yapın lan. Adamlar imparatorluğa geçti. Biz hala Kingdom Liberty'yiz anasını satayım. Değil mi böyle ucuzundan? Hepsi artık pahalı kaldı ya. Dur bakalım ya, dur. Bir kral da bir gelsin oraya. Burası şenlenecek. Trabzon maksimum seviye zaten. Devam. Bunların ilerlemesi durdu ama Danimarkaları bilmiyorum. Bakalım Danimarkaların ilerlemesi devam edecek mi? Bayağı kuvvetli adamları var bu arada. Bunlar da buna dalıyor. Bu sıralarda Selahattin Eyyubi var. Yani Abbasiler'de şu Tikrit'i de bir alabilsek. Ya da Petra'yı alalım ya. Petra'nın 4 seviye olduğu için adamlara büyük darbe vururuz. Cengiz Han kaldı burada ya. Moğollar artık ilerlemiyor. Ama şehirlerini falan çok güçlendirdiler ya.
Dağlık bir bölge olduğu için ilerleyemiyorlar galiba. Ya da Japonlar çok güçlü. Ardabil. Biz bayağı aşağı doğru ilerliyoruz. Hayda. Oğlum inşallah bize saldırmazsınız lan. Bunlar acaba Abbasilere saldırıyor mu ya? Çüş çüş çüş, yavaş saldırın lan. Aha. Erbil aldılar. Oğlum Sasaniler Abbasileri yiyor lan yavaş yavaş. Bak ilk önce Kufa gitti. Sonra Erbil'i aldılar. Bağdat'ı da geri aldılar bu arada. Şimdi git git. Yine bir alakam yok benim. Oğlum al şurayı da Musul alalım artık. Ve Ermenilerin başkentini de aldık. Ermeniler kaldı mı ya? Ana Ermeniler yok oldu lan galiba. Aa bak Moğollar Golden Horde olmuş. Batu Kağan geçmiş başa. Cengiz Han'da bir top var var ya, üf. Japonların askerleri çok iyi değil mi ya? Bayağı kuvvetliler. Zırhlı gözüküyorlar. Bir de bizim adamlara bak anasını satayım. Bu ne lan? Üzerine giymiş bir tane elbise. Askerim diye dolaşıyor ya. Agam Bizans kimle savaştı ya? Ha, Abbasilerle savaşta değil. Ya sen Nikodemiye'nin oraya git. Orayı almamız lazım Osmanlı olmamız için. Aha, Justinian'ın orada lan. Gideyim de şu Justinian'ı bir yok edeyim. Hemen buna bir can basalım. Bir can daha. Sen orada dur. Belki asker yenilersin. Burada Abbasilerin acayip bir gücü var. Bu gücü kırmamız lazım ya. Dur dur ilerleme, tamam kal orada. Memlükler bize dalar mı ya? Memlüklerle ilişkimiz kötüye gidiyor.
Bu yakınımızdaki devletlerin hepsiyle ilişkimiz kötüye gidiyor ya. Bunu değil de Osmanlı'yı istiyorum ben ya. Ya da beylik mi olsak ya? Bak Zengi İmparatorluğu da var. Turkish Empire. Roman Empire. Ekonomi %20 artıyor. Wow. Ottoman Empire. Yeni seri Sipahi, Heavy Cavalry 15. Oğlum çok iyiymiş. Pers. İlginç. Bana sanki Ottoman Empire'mış. Bu arada Ottoman Empire yapacağız bunu. Ben buradan direkt Ottoman'a yürüyeceğim yani. Nikodemia'yı alacağız. Başka yolu yok. Lakin bir dahaki bölüm alacağız. Çünkü bayağı 30 dakikaya yaklaştık. Arkadaşlar bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın.